İmza töreni, sendika ve belediyenin hediye takdimi, çiçek takdimi ve toplu fotoğraf çekimi ve değerli konuklarımız. Büyükşehir Belediyesi ve Belediyemiz ve Hizmet İş Sendikası arasında imzası Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Keskin'i konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Biz Ordu Büyükşehir'e bağlı Orbel AŞ ve OSKİ'ye bağlı Orsas AŞ'de yaptığımız en güzel düzenlemelerden bir tanesi herkes yaptığı işte aynı ücreti alıyor olmasını sağladık. Bu ne demekti arkadaşlar? Arkadaşımız şoförlük yapıyorsa herkes aynı ücreti alma noktasına getirdi. Bu kolay bir iş değildi ama bunu başarmanın da mutluluğunu buradan ifade etmek isterim. Ben bu programın oluşmasında, bu bayrağın burada dalgalanmasında bizlere destek veren, bizim yanımızda olan değerli emekçi kardeşlerime, yöneticilerimize buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyorum.
Bugün Ordu Büyükşehir Belediye'mizle beraber tabii ki Fatsa'da, diğer ilçelerimizde yetkili bir sendika olarak Hak İş'i temsilen burada bulunmanın bir gururunu yaşıyorum. Rabbimize şükrediyorum. Bugünleri bize gösterdi. Bu sorumluluk da bize büyük bir, tabii ki görevlerimizi yaparken büyük bir sorumluluk da üstlenmiş olduk. Çalışanlarımızın, bu şehre hizmet eden herkesin hakkını, hukukunu en iyi şekilde korumak, onları aynı zamanda bu şehre daha fazla nasıl hizmet edecekleri konusunda da motive etmek bizim sendika olarak birinci görevlerimizden bir tanesi. Ben Sayın Bakanımızın bu şehir için büyük bir imkan olduğunu biliyorum. Görevi kabul ettiği andan itibaren Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı için gerçekten kendisinin müktesebatını tanıyoruz. Türkiye'nin en kritik kurumlarında en önemli görevlere ve hizmetlere imza atmış bir büyüğümüz olarak, bir abimiz olarak gerçekten Ordu için çok önemli hizmetlerin de yapabileceğini bize işaretlerini zaten vermişti. Bir klasik belediyecilik anlayışının ötesine taşıyacak yeni bir yaklaşıma ihtiyaç var. Ben bunu bu şehirde görmüş olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyorum. Şehrin sadece temel hizmetlerini yapan bir belediye olmaktan öte, başta tarım, turizm, teknik altyapı olmak üzere pek çok konuda sıra dışı hizmetleriyle bu şehri geleceğe hazırlamak gerekiyor. Daha çok çalışacağız, daha fazla hizmet üreteceğiz, verimli ve kaliteli kamu hizmetlerini birlikte gerçekleştireceğiz ve bu şehri geleceğe taşıyacağız.
Önce işveren ve işçi işveren ayrımına da karşıyım. Çünkü Biz iş vermiyoruz. Aslında biz bir emanetçiyiz. Milletin parasını yönetiyoruz. Yani siz biz değil, hepimiz büyük bir aileyiz gerçekten. Çünkü burada Ordu'yu şöyle bir kabaca ele alacak olursak, yeni artışları da tahmin ederek söylüyorum. Yaklaşık 800 bin kişi bu ilde yaşıyor. Bir o kadar da İstanbul'da ve yurt dışında var. Dolayısıyla bunu rahatlıkla 2 ile çarpabilirsiniz. Böyle bir nüfusun içinde yine aynı hemşehrilerimiz olan sizler çalışanlarla bugün biz 2483 kişinin emeğinin kendi aramızda bir konsensüsle oluşmuş imza törenini gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla burada bir karşılıklı bir helalleşme, karşılıklı bir hak, hukuk söz konusu. İnşallah bereketiyle kullanırsınız, güzel huzur içinde kullanırsınız. Bizler de ordumuzu sizlerin vasıtasıyla hep beraber daha güzel noktalara getiririz. Yani ben burada bir başkan olarak değil, bir hemşeriniz olarak, bir kardeşiniz, abiniz olarak konuşuyorum.
Besmele ile başlayalım inşallah. Hayırlı ve mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile başlayalım inşallah. Hayırlı ve mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim müsaadenizle. Efendim müsaadenizle.